Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni gelen etkinlikler ve Battle Royale güncellemesinde yeni gelen eşyaları inceleyeceğiz. Hiç uzatmadan geçelim. Şans tomasına böyle bir altın kumbara gibi böyle ifade gelmiş. Pek hoşuma gitmediği için hiç buna basmayacağım. Ayrıyeten yanlarında böyle bir ifade, böyle bir ifade, bir de bir gül ifadesi gelmiş. Tek beğendiğim gül ifadesi. Ama size basmanız önerir miyim bilmiyorum. Çünkü 50 like 1500 elmas diyor. Ondan önce çıkarsanız tabi iyi olur ama 1500 elmas da bir gül ifadesi çıkarmak için atar mı o da belli değil yani. Sıkıntı. Şansa bağlı çünkü. Böyle bir takımcı atlama ifadesi gelmiş. Ondan sonra ben bu çantayı daha çok sevdim. Aslan kafalı birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviye. Bence bu daha güzel. Bu benim daha çok hoşuma gitti. Tabi siz zevkler ve renkler tartışılmaz. Böyle bir kansuz deseni gelmiş. Ben bu beyazı pek sevmedim ama diğer kansuz desenleri daha belirgin. İzlemeyenler varsa kanalımda bulabilirsiniz videoyu. Böyle bir P90 Evo şarkı gelmiş. O kadar bastım, 3000-4000 elmas. Hep MP5 falan çıktı. Akrep Emin 14'de 6 elması çıkardım. İzlemeyenler varsa kanalımda izleyebilir. Biraz sinirlendim yani, biraz sıkıntılıydı video. Tabi tek atanlar da olmuştur illahi. Böyle bir gelişen animasyon zaten bunların hepsini almışım. Ondan sonra böyle bir erkek deseni ve kadın deseni gelmiş. Yanlarında yüz ifadesi ve böyle bir ifade gelmiş. Pek hoşuma gitmediği için hiç basmadım bunu, sadece indirimli şeyleri bastım. Elmas böyle bir spas deseni gelmiş. Spas deseni güzel, pek bir spas deseni silah kullanmıyor. Eski silahlardan bir silah ama güzel bir silah bence. Böyle bir alt otomat kadın kostümü gelmiş, bilmeyen için göstereyim. Buna tek sevmediğim çok uzatıyorlar. 60 günde bir sıfırlanıyor, yenileniyor. Bence 15 gün yapsanız daha iyi olur. Daha iyi olur bence bana göre. Ama güzel. Güzel yani kostüm. Evet, geçelim yeni yükleme etkinliğine. Yeni yükleme etkinliğine böyle bir tırpan deseni geliyor arkadaşlar. Tırpan deseni ışıklı mışık çıkmıyor. Sadece rengi altın deseni parlak. Büyük ama ben pek böyle tırpanlı kaba durduğu için pek sevmiyorum. Böyle bir ayakkabı, üstü, şapkası, pantolonu ve maskesi. Kombin yapılır yani. Ayrıca melek avatar ve bayrağı geldi 2000 elmasa. 5000 elmasa bir kere bir ara getirmişlerdi. İlk geldiği zaman sınırsız. Şimdi 2K'ya sınırlı 30 gün getiriyorlar bir yandan.
Bilginiz olsun. Geçelim. Bir de ayrıyeten şey bildirmek istedim. Ben bu etkinlik yerine Melek Pantolonu bekliyordum. Melek Pantolonu ile ilgili bilginiz varsa, herhangi bir bilginiz, yorumlardan yazmayı unutmayınız. Çünkü ben bayağıdır bekliyorum. Bununla ilgili video da çekmeyi düşünüyordum ama tabi gelmediği için o da yalan oldu. Melek Pantolonu hala bekliyorum. Umarım gelir. Eğer gelmezse şey gelecek dediler. Samuray kostüm gelecek dediler. Onu da bayağı güzel. Ben o gelirse ona da basarım. Evet, geçelim 46 sezon Battle Royale güncellemesine. Elmas Birliği'ne böyle bir avuk desen alıyorsunuz. İsabet 1, menzil 1, doldurma hızı -1. Kahraman çıktığından dual pasta uyumlu böyle bir üst atıyorsunuz. Pek güzel değil. Benim pek hoşuma gitmediği için almaya pek kullanmam. Tabi siz nasıl, beğendiniz mi? Beğenmediniz mi bilmem. İfade böyle. Değişiklik yok. Pala da aynı dual pasta uyumlu. Büyük Usta Ligi'ne çıktığından bayrak, avatar böyle. Bence eski Büyük Usta avatar bayrak daha güzeldi şimdikindense. Sizce hangisi daha güzel? Şimdiki mi yoksa eskisi mi daha güzeldi? EC bir Elmas B çıktığından böyle bir bizon desen alıyorsunuz. İsabet bir, doldurması bir. Kahraman Ligi'ne çıktığından böyle bir ceket alıyorsunuz. Bence bu daha güzeldi. Büyük Usta Ligi'ne çıktığından böyle bir tava deseni alıyorsunuz. Güzel, hiç yoktan iyidir. Bir de ayrıyeten şey bildirmek istedim. Normalde Platin 4'ten Elmas 1 ligine çıkıyorduk. Normalde Platin 5 yoktu. Bu Platin 5'i yeni getirdiler. Yani 2 ay mı oldu, 3 ay mı? Bayağı yeni getirdiler ama ben pek hoşuma gitmedi. Bence hiç güzel değil yani. Tabii yeni, yani kolay link atlama olduğu için ondan bu araya sokuşturdular bence bu kahraman. İşte şey Platin 5'te Elmas 5'e normalde, çünkü Platin 4'ten Elmas 1'e, Elmas 4'ten Kahraman 1'e atlıyorduk. Şimdi Platin 4, Platin 5 oldu. Elmas 4, Elmas 5 oldu. Ondan sonra Kahraman veya Elmas ligine çıkıyorduk. Yani o 5. seviyeler yoktu normalde. Neyse geçelim. Herkes zaten biliyordur onu. XP 200 jeton, 250 altın, 200 jeton, seviye koruma, Battle EC 1000 jeton, saç, pantolon, üst daha güzel tabi. Diğerlerindense kombin yapılır. Pek güzel yok. Geçen sezon etkinliğinde böyle bir kasa var. Pek güzel eşyalar yok ama basmaya çalışırsanız da bence büyük ihtimal bunlardan atar, yani çöp atar. Bence hiç basmayın değil, hiç basmayın daha iyi çünkü pek güzel kostüm olmadığı için diğer güzel bir şey gelirse onu harcayın diye umuyorum. Öyle düşünüyorum.
2 sezon kahraman çıkan böyle bir basket atma ifadesi. 4 sezon kahraman çıktığı zaman böyle bir paraşüt ifade deseni alıyorsunuz. 6 sezon kahraman çıktığı zaman böyle bir AK deseni alıyorsunuz. 12 sezon kahramana çıktığınız zaman böyle bir, yani her yıl her ay kahramana çıktığınız zaman böyle bir isim alıyorsunuz. Evet, videomuz bu kadardı. Şey hatırlatmak isterim. Yani elmas harcama videosu hesaplardan çekmeyi düşünüyorum. Eğer siz de düşünüyorsanız yorumlardan, size de uyarsa yorumlardan bildirmeyi unutmayın. Instagram hesabınızı direkt atarsanız ben zaten direkt anlarım. Instagram hesabınızı yazarsanız DM'den ben zaten size mesaj atarım. Oradan hesabınızın ID'sini, şifresini yazarsınız, atarsınız ismini. Oradan girer hem hesap inceleme hem hesapta elmas harcayan videosu çekerim. Size de uyarsa yorumlara bekliyorum. Kanala abone olup beğenip yorum atmayı, en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorum yazarsanız hepsini görüyorum, cevap veriyorum. Unutmayınız, seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Too. House so empty, need a centerpiece. 20 racks a table come from ebony. Cut that ivory into skinny pieces. And she clean up with her face when I love my baby.